Dostlarım, yine bir Minecraft videosuyla beraberiz ve gördüğünüz gibi altımda bir diamond var. Neden? Çünkü dokunduğumuz her şey diamond'a dönüşüyor. <laughs> Hayır. Peki vurduğum her şey dönüşüyor mu? Yok. Tamam, yürüdüğümüz her yermiş. Tamam, okey okey. O zaman şöyle... <laughs> Abi. Çok değişik bir oyun olacak. <laughs> Oğlum her şey diamond oluyor lan. Ne? <laughs> Ve hayır, olamaz olamaz olamaz. Hayır. Çok hızlı biçimde kesmem lazım. Yanına gitmeden ya da. Evet. Yanına gidersem eğer diamond'a dönüşüyor ve hiçbir işimize yaramaz. Abi çok kötü, çok kötü. Chest'ler falan da abi baksana direkt diamond oluyor. Kafayı yedirtir bu oyun insana. Şimdi birazcık şöyle gezelim ve köy falan bulmaya çalışalım. 3 tane tahtamız olmuş. Savanna yani şey biyomuna gidelim. Hop. Bir dakika, ben şuradan 3 tane şey falan almak istiyorum. Hadi oğlum. Bir tane çakıl taşı çıkarsa. Aha, çıktı. İşte bu. Abi baksana, bunlar da direkt dönüyor çünkü. Abi. Biz neyiz böyle kanka, ne yapıyorsun ya? Çok kötü ya. Çok değişik bir oyun. Hadi bakalım. Şimdi köy falan bulalım. Ondan sonra böyle. Oha, o ne, o ne lan? O ne lan, dabbe mi? Baksana her yer GG. Bu kadar diamond'ı ne yapacağız? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Yalnız diamond set falan yaparsak var ya, muhteşem olmaz mı? Bence olur. Çöle geldik. Çöl iyidir. Çölde şey bulabiliriz. Köydür, piramittir. <clears throat> Bunları bulabiliriz yani. Bir şöyle bakayım. Sağa gidiş var, sola gidiş var. Ama sol sanki hızlıca bitiyor gibi. Şurası bitiyor gibi. Ben şöyle mi gitsem? Abi kum falan doluyor ya. Aa, köy buldum. Vallahi köy buldum şurada. Gayet güzel. Hemen direkt okey'e gidelim. Aha, portal buldum. Oley. Tamam, bunlar dönüşmüyor muhtemelen. <laughs> En azından çubuk toplamış olalım. İlk portal ama ilk köye gidelim bence. Daha mantıklı. Abi her yer şeye dönüşüyor ya. Çok kötü. Dokunduğumuz her yer baksana abi, yakınına gittiğimiz her şey diamond oluyor. Çok garip bir olay gerçekten. Şimdi ben çok yakınına gitmeden şuradan crafting table yapayım. Uzağıma koyayım. Oradan bir tane şöyle şundan yapayım.
3. Kaç tane oldu bilmiyorum ki. Şuradan birazcık toplayayım. Taş toplayayım yani. Lazım olacak zaten. Hop aldık. 6 tane olmuş. Şöyle 7, 8 ve 9.'yu da alalım. Tamamdır. Bu nedir abi? Her yer diamond. <laughs> Lan! Crafting table'ım gitti. <laughs> Hayır, unuttum, yakında gidince şey oluyordu. Tamam. Şöyle. Bir tane şöyle kazma yapayım. Aha, elma düştü. Ulan şansa bak ya. Hayır, crafting table olmaz. Dur bir dakika. Şuradan hemen hızlıca. 1, 2 yeterli olur muhtemelen. Çubuk yapacağım biraz çünkü. Abi her yer diamond ya. Gözünü seveyim ya. Bu kadar diamond'ı kim ne yapsın? Tamam, şöyle crafting table'ımızı alalım ve go. Aa hayır, bir saniye. Bir tane de şundan yapmam lazım yemek için. Tamamdır. <laughs> Her yer <laughs> diamond oluyor abi. Bu nasıl? Oğlum bu ne? Tamam. Emerald belki ihtiyacım olur. Onu da <laughs> aldım. Lan ne oluyor abi, gözünü seveyim ya. Koşamıyoruz lan. Ben de diyorum niye koşmuyor karakter? Yemeğimiz bitmiş. Şimdi burada bir şey yok. Direkt şuraya gireceğim. Abi bir sal da. Peki yataklar olmuyordur inşallah. Bunların olmaması lazım. Çünkü bunlar önemli benim için. Tamam, gayet güzel. Yok tamam, çitler falan olmuyor. Sadece bloklar oluyor sanırsam. Bakalım bakalım başka buralarda ne var. Böyle gidelim. Hemen gördüğünüz gibi hardcore'dayım zaten. Bu sefer hardcore girdim. Normalde easy falan girerdim veya normal girerdim. Oo, şey bile var lan burada. Tamam, güzel. Bir saniye, burada da varmış. Bunları da alalım. Çok yakınına gitmeden. Kardeşim çekil önümden. Seni de diamond'a çevirmeyeyim. Anladın mı beni? Güzel, ekmek. Ekmekleri alalım. Elmaları alalım. Tamamdır. Çekil oğlum. Kapatma lan kapıyı manyak, ben çıkıyorum. Sakat ya. Çekil kardeşim. Tamam güzel. Bunu da aldık. Hemen gidelim. Şuradaki eve de girelim. Bunları da alalım. Çok yakınına yaklaşmak istemiyorum. Korkuyorum çünkü. <laughs> Abi şansa bak. Gel bakayım. Gel gel gel. Hayır. Oy var ya. O oradan vurabiliyor.
Okey. Sadece şeyimiz gitti. Ben şuradan birazcık tahta toplayacağım yine. Allah'tan düşenlere bir şey olmuyor. Bir tane daha <laughs> crafting yapalım. Crafting table'larımız boşu boşuna gidiyor valla. Bu eve girmiş miydik emin değilim. Sanırım girmemiştik. Evet, girmemişiz. Şunu da al. Emerald. Elma. Elmayı şöyle alayım hatta. Şimdi tamam, buradan çıktık. Şu eve girmedik. Zaten girdiğimiz yerler belli. Diamond'la kaplanıyor her yer. Salak saçma. Oralara gittik, oralara gittik. Buraya girmedik, ona da gerek yok zaten. Şu eve girmemişiz. Şu ikisine girelim. Topladım mı? Aldım galiba. Tamam. Burayı nasıl çıkacağız? Tamam. Hemen buradan devam ediyorum. Şuradan birazcık daha tahta toplayayım. Tamamdır. Şimdi bunları da hemen çeviriyorum. Ondan yapmayayım şimdilik dursun. Şimdi hangi eve gitmedik? Bunlara gitmedik. Mesela şuna gitmedik. Hızlıca aldım. Burası... Oğlum bunlar da oluyor değil mi lan? Şöyle gideyim de. Oo, muhteşem. Eğer bile bulduk. Sen bir git. Sen de bir git. Sen de bir git. Okey. Fırınlara gerek var mı? Şimdilik yok. Oğlum iki tane mi çıkmış? Muhteşem lan. Çok iyi. Ve 7 tane obsidian bulduk. Direkt şey yapabiliriz. Gidebiliriz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Kovayı al. Diamond'a dönüşme ne olur? Tamam. Şu kovadan bir tane lav alayım. Tamam. Ne olur ne olmaz diye. O lava aldım. Şurada da yemekler var. Onları da hemen alalım. Hop dur. Çok çok yaklaşıyorum bazen unutuyorum ya. Tamamdır. Şimdi crafting table'ımı ver benim. Hemen şunları çevireyim. Hepsini bir ekmek yapalım. Ne kadar çıkarsa artık. Tamamdır. Go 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 go. Koş. Koş koş koş. Şurada portal vardı direkt. Şu eve girmeye gerek yok. Orası taşçının evi zaten. Buraya girmiş miyiz? Evet, girmişiz. Şurada portalımız vardı. Hemen portala doğru ilerliyorum. Kaçıncı dakikadayız? 9. dakikadayız. Gayet hızlı bir serüven oldu açıkçası. Şimdi benim şurada 7 tane şeyim varmış. Onları ben bir alayım.
Diamond bunlar da şey olabilir. Ben şuradan. Oo, var ya. Feather Falling. Bu neymiş? Feather Falling 4. Mending. Bundan çıkmış. Abi muhteşem. Gerçekten muhteşem. Şimdi bunlara ihtiyacım yok. Şunu kırsam. Kırabilirim umarım. Ki bir tane daha demirimiz olsa çok güzel olurdu. Şey yapabilirdik. Direkt demir kazma yapabilirdik. Bunu böyle kırabilirim umarım. Şimdi 1, 2, kaç tane var üstümüzde? 7 tane. 1 şuraya, 2 şuraya, 3, 4 gayet yetiyor. Abi tipe bak, her yere şey yapıp gidiyoruz ya. Elmas yapıp gidiyoruz. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Demir kazma yaparsak elmastan set falan da yapabiliriz. Ve bu muhteşem olur. Var ya, gerçekten muhteşem olur. Hadi oğlum, hadi oğlum. Çok az bir şey kaldı gençler, kırılıyor. Aha işte tamam, budur. Aa, şimdi buna ihtiyacım yok. Buradan gidiyorum. Hemen su alıyorum. Suyumu aldıktan sonra tekrar şuradan yukarı çıkacağım. Şunu almak için dediğim gibi demir yapmam gerekiyor ama onun yerine şöyle yaparsam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Portal bozulur mu? Portalın bozulma riski nedir? 1, 2, 3 mü oldu lan? Nasıl oldu? 1, 2, 3. Ha tamam. Şöyle şöyle yaparsam. Portal inşallah bozulmaz ben oraya geçince. Gideyim mi yoksa bir demir daha arayayım mı? Bence bir demir daha aranabilir. Aynen, ama nasıl aşağı ineceğiz? <laughs> Demir bulamam ki. <laughs> Aşağı inemem çünkü yeri kazıyorum. Böyle gittiğim yer. Şuraya gitsem mesela. Giderim ama çok zor giderim ya. <laughs> Hayır. Emin miyim? Hadi gidelim. Abi. Of, çok fena, çok fena. Çok fena. Feather Falling'i giyeyim ben. O demir bot dursun. Oğlum çok fena bu ya. Geldik. Güzel bir yere geldik. O ne lan?
Kanka bir saniye, ben bir yer buldum ama. Hayır. Ha var ya, bulmaya çalışsam bulamazsın. Şunu alayım ben. Alamadık. Neyi atabilirim? Neyi atabilirim? Şunları bir çevir kanka. Şunu bir at. O bir saniye, gelmeyin. Crafting table'ı şöyle atayım. Hemen kendime bir fırın yapayım. Hemen orada da şunu pişirirsem. Kendime bir demir kazma yaptıktan sonra muhteşem olacak. Hadi bakalım. Her şeyi artık elmastan yapabiliriz. Güzel. Hemen bana bir çubuk veriyorsun. Demir kazmayı alıyorum ben ve şunu at, şunu at. At, at, at. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Muhteşem. Abi gittiğimiz yer şey oluyor. Çok iyi. Kaç tane oldu? 14 tane olmuş. Şunu da alayım. Şimdi bir göğüslük falan yapayım ben kendime. O neymiş ya? At. Sadece bu kalsın. Altın önemli. Bir tane de pantolon yapayım. Hemen şuradan devam edelim kazmaya. Kaç tane oldu acaba ya? 7, 8, 9. Topla topla topla. Var ya, muhteşemiz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem. Şu demiri de atayım ben. Hiç gerek yok. Oh, ha tamam, bir dakika, çubuk, sadece çubuk lazım. Hemen alt şey. Aa, konuşamıyorum artık. <laughs> Kafaları yedim iyice. İnşallah bu sefer, baksana abi bayağı iyiyiz ya. Şimdi bir tane de şunu yaparsam bence artık gitme vakti geldi. Şunu da alayım ben, ne olur ne olmaz. Onu alamıyorum. Niye? Şunu atalım. Şimdi blok. Bloğumuz var mı? Var. Var var, çıkarız. Tamam. Tamam, buradan go. Böyle. Çık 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 kardeş. Şuradan şöyle atlarım ben. Yemeğimiz falan. Oo, sakin ol, sakin ol. Şunu şuradan kırmam lazım. Tamam. Aa, obsidian da oluyor. Abi geçersek sıçtık, biliyorsunuz mu?
<laughs> Ne? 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 Geçemeyeceğiz mi şimdi? <laughs> Hayır, hayır. Galiba geçemeyeceğiz. Hayır ya. Burada bir yerde lav vardı. Artık yok. Hayır ya. Nasıl ne yapacağız? Nether'a geçemezsek oyunu bitiremez miyiz ki? Direkt kırılıyor çünkü. Biz oraya geçene kadar GG yani. Bari obsidian elmas olmayaydı be. Ha kanka. Şuradaki lava alırım. Ben yine onu yaparım ama yaptıktan sonra işte geçemedikten sonra yani yapmanın pek bir anlamı yok ki. Hani burada bir boss olsa burada kapışsak hadi neyse diyeceğim de. At lan şunu. Lan çık çık. Yüksel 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 yüksel. Ne yapacağız gerçekten emin değilim. Of, 27 tane gold oldu ama buraya geçemiyoruz abi. Geçmesi en zor bölüm. Başka bir şans yok değil mi? Yağmur yağmaya başladı. Oğlum biz buraya gidersek direkt bu kırılacak yine ya. O zaman gençler kapatıp geleceğim. Yapacak başka hiçbir şey yok. Yoksa geçemeyiz. Evet gençler, tekrardan geldim. Kapattım artık şeyi. Elmas olma olayını. Evet. Şimdi geçebiliriz. Yoksa geçemezdik. Oyun öyle kalırdı yani. Ve oyun yüklendi. Nasıl bir yerdeyiz? Değişik garip bir yerdeyiz. Yakınlarda bana şey lazım. Şöyle gideyim ben. Kale mi o? Yoksa bana mı öyle geliyor? Kale değil galiba ya. Canımız gitmiyor ya. Feather Falling var ya. Altınları falan da toplayalım. Oo, sakin ol dostum. Hey hey hey, al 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 şunları, al şunları. Lan al şunu. Vermedim mi sana? Al şunu. Yok, almıyor. Sen bilirsin. Oy, tek attı lan. Elmas balta. Nasıl vuruyor öyle? Kanka nereden gittin? Buldum bile. Koş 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 koş. Koş. Aslanım benim. Koş.
Buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle geçeriz muhtemelen. Tamamdır. Go kardeşim, devam et. Abi bir şey diyeyim mi? Eğer hani portaldan da geçiyor olabilseydik öyle devam edecektim ki çok daha muhteşem olacaktı oyun. Neyse artık. Böyle yapmak zorunda kaldık. Yapacak hiçbir şey yok. Birazcık şöyle toplayayım şunlardan. Kendime blok olsun. Tamamdır. 30 tane ile oraya çıkarım ben her türlü. Çık dostum bakalım. Koş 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 koş. Oğlum bu gacaların seslere baksanıza ya. Bağırıyorlar manyak manyak. Ne oldu lan? Niye geçemiyorum? Shift'e bas. Heh. İşte bu. Şöyle geldiğim yerleri belirteyim. Sandık falan var. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Çok işimize yarayacak bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama. Yani altın olur. Şöyle yerimizi belli edelim. Uh-oh. Burası çıkmaz sokak. Şunları geri toplayalım. Hiç speedrun olmuyor bu. Biraz yavaş oluyor ama. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yapabildiğimiz kadar gidebildiğim... Oy selam kanka. Korktum lan senden. Şimdi buradan geldik. Direkt o zaman aşağı ineyim ben. Şöyle devam edeyim. Yemeklerimiz nerede? Şöyle yapalım. Yok mu? Blaze selam kanka. İşte bu. Kaçma benden. Artık diamond baltam var. Oğlum baya büyük kale ha. Bir şey diyeyim mi size? Baya baya büyük kale. Orada da şey buldum. Selam gençler, ben geliyorum. Hay vurma artık. Yalnız az, az canım kaldı ha. Oy burası baya baya. Aha spawnerlarını da buldum sizin. Yandınız siz kardeşim. Buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor ama tamam, sıkıntı yok. Şuradan ben bunları var ya. Kaç tane olmuş? 2 tane olmuş bile var ya. Oo çok iyi.
Hızlıca şuradan hem blok toplamış olalım. Hem de blaze'lerin çıkma olasılığını yükseltelim hızlıca. O ne lan, korktum ha. Yakma beni, yakma beni. Dur dur dur. Öleceğiz yalnız. Hardcore'dayız ama. Yemek ye, yemek ye, yemek ye, yemek ye. Hadi o dostum, yemek ye. Lag var oyunda. Niye? Ne oldu yine? Tamam, bazılarını öldürdüm. Oğlum oradan yakmayı nasıl beceriyorsun ya? Ölme. Ölme. Ölme, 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 ölme. Şurada da var ya. Beni vurursa sıçtık. O yüzden evet. Tahmin etmiştim. <laughs> Sıkıştım kaldım burada var ya. Kaç tane oldu? 5 tane oldu. Gayet güzel oldu. Ben var ya buraya hiç riske girmesem mi acaba? Tamamdır. Go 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 go. Devam. Devam. Çok kendimi kastım. Devam edelim. Oy, böyle bir vuruş yok. Hayır, Wither olmaz. Wither olmaz. Ölme ölme lütfen lütfen ölme. Ah, abi abi çok korkutucu. <laughs> Çok heyecan yaptım, çok. Aşırı heyecan yaptım. Sadece bize şey lazım artık. Ha ha. Şunları şöyle atayım. Lan oğlum nereden gördün de beni vurdun ya? Oha oha oha. Abi hayır ya. Hayır ya. Yine çok güzel gittik ama hep Nether'da ölüyorum abi. Çok zorlaşıyor Nether. Bir de hardcore'a girdim ya ondan. Neyse, bir dahaki oyunlarımızda, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bay bay.